Sözünde durup vaadini yerine getirmek. Verdiğiniz her sözü yerine getirin. Çünkü verdiğiniz her söz sorumluluk getirir. Ve sözleşme yaptığınızda Allah'ın sözleşmesinin yerine getiriniz. Ey iman edenler! Bağlandığınız akitlerinizi titizlikle yerine getirin. Ey iman edenler! Niçin yapmayacağınız şeyleri söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyi söylemeyiniz. Allah katında en nefret edilen şeydir. Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Münafığın alameti üçtür. Konuştuğunda yalan söyler, söz verince sözünden cayar, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Müslim'in değişik bir rivayetinde oruç tutsa, namaz kılsa ve kendini mümin zannetse bile buyurulmuştur.